Yani işin şeyine çok düşmüyor diye.
Yine Deniz ve Kıyı Yönetimi Şube Müdürlüğü personelimiz 7/24 denizlerin korunması adına.
Gemi kaynaklı deniz kirliliğinin kontrolünde çığır açacak olan, dünyada çok ender, Türkiye'de ise ilk ve tek olan elektronik gemi denetim sistemi projemizin açılışını sizlerle gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Denizler sadece ekonomik açıdan değil, ekolojik açıdan da büyük bir öneme sahiptir. Biyoçeşitlilik açısından son derece zengin olan denizlerimiz karbon döngüsü, iklim düzenlemesi ve oksijen üretimi gibi yaşamsal işlevlerde yerine getirmektedir. Çok önemli karbon yutak alanları olan denizler dünyadaki oksijen en az %50'sini sağlamaktadır. Yani aldığımız her iki nefesten birini denizlerimize borçluyuz. Bu ve çok daha fazlası öneme sahip denizlerimiz maalesef tüm dünyada olduğu gibi bize de çevresel açıdan tehdit altında olduğunu göstermektedir. Denizlerimizin korunmasına yönelik tüm kurum ve kuruluşlarla yaptığımız işbirliği sonucunda Mavi Bayrak ödüllü plaj sayımızı 229'a yükselttik. Böylece ülkemizdeki 531 mavi bayraklı plajın neredeyse yarısı bünyesinde bulunduran Antalya'mız, dünyanın en fazla mavi bayrağına sahip kent unvanını bu yılda korumaktadır.
Şimdi ise Türkiye'de hatta dünyada fark yaratacak bir teknolojiyle denizlerimizin korunmasına büyük katkı sağlayacağız. Çevre koruma faaliyetlerimizde yenilikçi çözümler üreten ve çevre teknolojilerini en iyi uygulayan belediye olduğumuz konusunda yine çok iddialıyız. Şimdi de elektronik gemi denetim sistemimiz ile doğuda Beşgöz Deresi ile batıda Göynük Çayı arasındaki alanda artık hiçbir deniz aracının kirletip gitmesine müsaade etmeyeceğiz. Sorumlu kurumlarımız ile işbirliği içerisinde çalışarak Akdeniz'i beraber koruyacağız. Önceliğimiz ceza değil, caydırıcı olmak ve deniz kirliliğini önlemektir.
Evet, kesiyor muyuz başkanım sizin önderliğinizde? Alkışlarla bu güzel manzaraya.
Biz burada mıyız?
Kıyı Yönetimi Şube Müdürümüz şimdi buradaki merkez nasıl işleyecek, güvenliğinden başlayarak anlatmaya başlayacak.
Sayın Başkanım gerekiyor.
Telefonla giriş yok.
Telefonla giriş yok zaten dışarıda.
Burada kamerayla gözetleniyor.
Evet. Bu Beşgöz Deresi'nden Göynük Çayı'na kadar 22 noktada bizim kameralarımız var. Bunların 20 tanesi PTZ, diğerleri termal kameralar. Ayrıca radar ve otomatik gemi denetleme sistemiyle biz buradan takipleri yapabiliyoruz. Herhangi bir olumsuzluk gördüğümüz anda buradan operatörümüz telsiz vasıtasıyla bizim sahadaki olan denetim teknemize ulaşıyor. O da hemen bölgeye intikal ediyor. Şöyle yapalım.
Bütün gemilerin dikkatine, bütün gemilerin dikkatine, bütün gemilerin dikkatine. Burası Antalya Büyükşehir Belediyesi Elektronik Gemi Denetleme Merkezi. Ben Muhittin Böcek. Bugün denizlerimizi korumak ve gemi kaynaklı kirliliğin denetlenmesi amacıyla kurduğumuz elektronik gemi denetleme merkezimizi hizmete alıyoruz. Antalya'mıza hayırlı olsun tüm deniz severlere.
Sayın Başkanım, çok sağ olun, teşekkürler. Yaptığınız hizmetlerden dolayı bir denizci camiası olarak Deniz Kıyı
Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Ağzınıza sağlık.
Mavi Akdeniz'i
Sıçan Adası batısında şüpheli bir durum tespit ettik. İntikal edin.
Anlaşıldı, olay yerine intikal ediyoruz.
Doğru geliyor. Zoomlayabilir, yaklaştırabilir. Gemiye doğru yaklaştıralım örneğin. 3 kilometreye kadar çok net, yanındaymış gibi görüntü alabiliyoruz. Daha ötesini de görüyor ama doğru ilerliyor.
Tamam, geriye çekebilirsin. Şimdi termal kamera kısmına tekrar gel. Kendi ekranından gel istiyorsan. Ama oradaki fark hemen ekrana yansıyor ve oradan bir sıvı çıkışı, atık çıkışı olduğunu tespit edebiliyoruz.
Gerekiyor mu diye bir soru sordum da ben.
Çevre denetim yönetmeliğine göre görüntü kayıtları yeterli.
Yeterli.
Şu an için yeterli.
İtiraz gelebilir, mahkemede de dönebilir diye.
Hepinize kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Hadi sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, teşekkür ediyoruz.
Mavi Akdeniz, EGDS Merkez. Sıçan Adası batısında. Anlaşıldı, tamam.